Oo, arkadaşlar ne oluyor? Bu alarm sesi nereden geliyor ya?
Birader birader buraya gel.
Aşkım ne olur buraya gel çabuk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Şu alarmı bir susturun ya. Kapılar mı zorlanıyor yoksa?
Evet birader, kapıda zombiler var.
Babacım öldür şunları.
Tamamdır. Hiç merak etmeyin. O arkaya siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sadece ben ve kanalımı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan önce ben ve kanalımı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde inşallah dediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Sizler de aşağıdan gidin videoyu beğenin. Şimdi arkadaşlar hemen silahlarımızı kuşanmamız lazım. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Dışarıda zombiler olduğu söyleniyor arkadaşlar. Kapılar zorlanıyormuş.
Bak birader geldiler, birader geldiler.
Aşkım ne olur bak. Şunlar içeri girmeden öldür şunları.
Tamam, hiç merak etmeyin çocuklar. Hiç merak etmeyin. Açıyorum ve hop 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 hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar içeri girdiler. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle gel lan buraya. Tamamdır. Aman uzak durun. Tamamdır. Başardık.
Oley be aşkım sonunda ya. Gerçekten çok korktum ben.
Ben de birader ya. Hemen kapat şurayı abicim. Kapat kapat kapat. Ha?
Babacım bir daha gelemezler değil mi?
Yok oğlum yok, gelemezler. Allah'ım yarabbim, sabah sabah neyle uyandık arkadaşlar. Sizler de daha fazla hayatta kalmamızı istiyorsanız zombilere karşı videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün efsane bir şey yapacağız. Tabii ilk bir şu silahlarımızı alalım arkadaşlar. Tamamdır, şu silahlarımızı aldığımıza göre şunlarımızı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün burada demir parmaklıklar, taş falan var. Hadi fakir gidiyoruz.
Nereye birader?
Babacım nereye?
Aşkım nereye ya?
Siz tabii ki de duruyorsunuz, bir tek biz fakirle gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim abicim.
Ya aşkım biz de gelelim.
Evet babacım ben de.
Hayır olmaz siz vallahi tehlikeli yani, hiç kusura bakmayın gelemezsiniz. Arkadaşlar tabii ki de zombiler arkadaşlar, tuzaklar değil de şeyler yapacağız arkadaşlar. Hapishaneler yapacağız. Gel fakir, gel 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 gel.
Geldim birader geldim, hadi yap bakalım.
Tamamdır kardeşim. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Zombilere hapishaneler yapacağız arkadaşlar. Ve bu zombilerin hepsini tek tek zombi çetesine hapishaneye atacağız arkadaşlar. Vallahi billahi öyle yapacağız. Başka çaremiz kalmadı çünkü. Şurayı şöyle kapattık. Hop hop hop. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan da şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela şu anda efsane bir tane hapishane oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle tek tek hepsine böyle bir hapishane yapacağız. Şuradan bir tane daha çıkarttık mıydı? Tamamdır. Evet arkadaşlar, hapishanemizin biri tamamlandı mesela bu şekilde arkadaşlar tabii ki de. Gördüğünüz gibi hapishanenin biri bitti. Hapishanenin biri bu kardeşim. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim birader, hadi bundan birkaç tane daha yap da zombileri gidelim o zaman, hepsini hapishaneye atalım birader yani, anladın mı kardeşim?
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Bunlara biraz daha hapishane yapacağız böyle arkadaşlar. Tabii ki de şöyle hop hop hop, tamamdır. Şuradan şöyle hop, şuradan şöyle arkaya koyduk muydu? Hoppala arkaya, vallahi var ya süper oluyor. Kesinlikle bu hapishaneye bunları arkadaşlar hapsedeceğim ve bunlar bir daha buradan çıkamayacak ve artık şehir normale dönecek. Biliyorsunuz arkadaşlar şehri işgal etmeye çalışıyorlar. Evimizden bayağıdır uzaktayız arkadaşlar ama Yani artık evimize gideceğiz. Merak etmeyin, yeni değişik videolar da gelecek zombiler dışında. Çünkü arkadaşlar zombiler yüzünden video çekemedik. Neyse, şunları şöyle hemen kırıyoruz.
Hadi birader bir tane daha, bir tane daha hadi. Bu kadar daha yapalım hadi.
Tamamdır kardeşim ya. Bir sessiz ol fakir. Zaten bir şeye yardım ettiğin yok. Allah Allah.
Yok ya Allah Allah, bir de yardım mı edeceğim abi?
Edeceksin lan tabi manyak. Allah'ım yarabbim, sen benim takım arkadaşım değil misin oğlum? Evet öylesin yani. Allah Allah, neyse. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle, şuradan da şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir saniye, şunu şöyle bir kıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 3 tane hapishane oldu bile arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker buralara atacağım arkadaşlar. Bunun başka çaresi kalmadı artık. Başka oluru yok arkadaşlar bunun. Neyse. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bir tane daha yaptık. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapacağım. Şuradan şunu alayım. Evet, bir bu kadar daha yapalım arkadaşlar. Geliyoruz. Evet fakir. Gördüğün gibi 2, 4, 6 tane burada hapishanemiz var.
Evet birader sonunda yapabildik. Hadi şimdi gidelim ve bunları bulmamız lazım ama dikkatli olmamız lazım.
Evet kardeşim. Şimdi arkadaşlar bu zombi. Aa, bir tanesini görüyorum. Yemin ederim bir tanesini görüyorum fakir. Gel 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 gel. Sessiz ol kardeşim, sessiz ol.
Tamamdır birader sessizim. Hadi abicim vur şunu, vur, avla şunu.
Tamamdır kardeşim. Hemen alacağım. Gel lan buraya gel. Al bakalım sana, al bakalım sana ha. Ne oldu?
Gel buraya. Zombi çetesinin selamı var.
Aleyküm selam. Al bakalım sana şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, şunu şöyle indirdik. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi fakir kardeşim hadi bakalım, tut şunun bir ucundan, bunu hapse götürüyoruz.
Hadi birader hadi götürelim abicim.
Arkadaşlar şimdi bunu hapse götüreceğiz ama bir dakika, şurada zombi mi var? Yok, tamamdır. Tamamdır, hadi bakalım, gel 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 gel.
Geliyorum birader, geliyorum.
Arkadaşlar tabii ki de şimdi zombinin bedenini şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. Şurayı kırıyorum. Gördüğünüz gibi ve şuraya koydum. Hop kapattım. Evet zombi birini avladık arkadaşlar.
Lan çıkartın beni buradan. Çıkar. Yoksa seni zombi çetesine şikayet ederim.
Et lan, istediğin yere şikayet et, onları da yakalayacağız.
Aynen öyle. O zombi çetesini de yakalayacağız. Hiç merak etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık taciz atışı yapalım arkadaşlar havaya. Mermimizi yenileyelim. Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım kardeşim. Gel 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 gel. Buralarda bir yerlerde birkaç tane daha zombi olabilir arkadaşlar tabii ki de. Aha aha aha, vallahi gördüm. Yemin ederim bir tane daha var kardeşim şurada. Vallahi billahi.
Hadi birader o zaman gidelim. Hadi birader gidelim de şunu vuralım.
Tamamdır fakir. Hey buraya bak lan. Gel lan buraya. Zombi çetesinin sonunu bitirmeye geldim.
Hey, ne yapıyorsun sen? Gel bakalım buraya. Zombi çetesini bitiremezsin.
Bitiririm lan. Bal gibi de bitiririm. Gel lan buraya. Seni biraz şöyle kazmayla pataklayayım ağzını, yüzünü. Hop. Evet arkadaşlar, bunun da işini bitirdik. Gördüğünüz bu kadar basit arkadaşlar. Evet şimdi alalım hemen bunu da yerden.
Birini daha yakaladık, hadi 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 hızlı olalım birader ya. Öbürlerini de öldürmemiz lazım. Onları da hapse atmamız lazım.
Haklısın fakir. Hemen gel arkaya. Bir tanesini daha yakaladık. Gördüğünüz gibi bedeni şu anda elimde arkadaşlar. Onu da buraya şöyle hemen açıyorum arkadaşlar. Hop. Evet, iki kişi tamamlandı bile. Hemen kapattık. Evet.
Lan çıkart beni buradan. Çıkart diyorum sana.
Beni de çıkart.
Yok lan size çıkmak falan. Biz burada kalacaksınız, biz de sizleri avlayacağız.
Aynen öyle. Daha bekleyin de sizin takım arkadaşlarınızı avlayacağız. Hadi bakalım gel kardeşim. Zombi avına devam ediyoruz.
Hadi birader, öbürlerini de avlamamız için bulmamız lazım değil mi?
Aynen öyle. Hey beyefendi.
Buyurun beyefendi, vallahi benim bir suçum yok. Ne olur beni bırakın, zombiler zaten yerimi yıktı.
Tamam beyefendi, bırakıyoruz size. Siz zombi ısırmadı değil mi? Burada zombi gördünüz mü?
Sizin evinin o tarafa doğru gittiler.
Ne, bizim evin oraya doğru mu gittiler? Allah Allah. Allah arkaya, tamamdır. Şuradan bakıyorum. Allah! Vallahi orada birileri var. Arkadaşlar yemin ederim iki tane zombi var. Fakir. İkisi de burada.
Tamamdır birader, onların da işini bitirelim hemen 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 hemen.
Tamamdır kardeşim, gel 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 gel. Arkadaşlar tabii ki de arkadan girmemiz lazım. Buradan şöyle girersek arkadaşlar daha iyi olur. Gördüğünüz gibi. Gelin lan buraya, gelin. Gelin buraya.
Gel bakalım buraya, seni şimdi geberteceğiz. Sen zombi çetesine kafa tutarsın ha.
Gel bakalım buraya gel. Ha ha ha.
Asıl size ha ha. Gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Alayınız lan. Biriniz değil, hepiniz gelin. Teker teker gelin yani. Arkaya bir saniye. Hop bam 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 bam. Evet arkadaşlar biri gitti. Gel bakalım sen de buraya. Hop hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle işini bitiriyorum ve tamamdır. Kardeşim bu ikisinin de işi bitti. Hadi bakalım hemen bunların bedenlerini alalım.
Hadi birader alalım ve gidelim abicim.
Arkaya kutu çıktı, bakalım kutudan çıktı. Hop böyle bir tane kılıç çıktı. Çok iyi çok iyi çok iyi, tamam. Bu kılıçla da savaşırız. Hadi kardeşim gidiyoruz.
Hadi bakalım birader, gidelim abicim.
Arkadaşlar tabii ki de gördüğünüz gibi elimizde şu anda arkaya bedenlere. Şimdi onların bedenlerini de o hapishaneye yerleştireceğiz ve arkadaşlar öbür zombileri de yakalayıp videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar vallahi çok kolay olmaya başladı bu iş ha. Ben bu işi çok beğendim. Hop seni koyduk.
Hey çıkart beni buradan diyorum sana, çıkart.
Beni de çıkart, beni de ya. Hadi çıkartsana lan beni buradan.
Beni de.
Hayır lan, çıkartmıyorum sizi buradan. Siz burada sonsuza kadar kalacaksınız. Hop seni de şöyle.
Lan çıkart beni buradan. Seni var ya ısıracağım. Isıracağım seni, gel buraya.
Ha ısırırsın birader. <laughs>
Harbiden ısırırsın ısırırsın, hadi. Hadi bakalım kardeşim. Devam edelim zombi avına. Şunun mermisini bir yenileyelim arkadaşlar. Silahımız da çok güçlü be kardeşim.
Harbiden birader ya, devam edelim hadi hadi hadi.
Arkadaşlar tabii ki de buralarda bir yerlerde birkaç tane daha zombi bulabilirsek tabii ki de, aha, vallahi iki tane daha var. İki tane daha var burada. Gel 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 gel.
Tamamdır birader, görebiliyorum onları.
Hop şuradan bir tane vurdum arkadaşlar. Hop gel lan buraya, gel bakalım.
Gel buraya.
Lan gel lan buraya, seni şimdi geberteceğim. Allah seni kahretsin, bir dakika kılıcımı alayım arkadaşlar. Hop Allah'ın sana. Ha Allah'ın sana, Allah'ın sana. Arkaya gördüğünüz gibi kılıcımı alıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi onun işini bitireceğim. Hadi hadi fakir, özür dilerim sana da vurdum. Hop, hadi bakalım. Öl lan artık. Öl. Öl diyorum lan sana artık. Lan ölsene be. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar tamamdır, zombi çetesinden bir kişiyi daha alıyoruz arkadaşlar. Hop. Ve bam şöyle arkadaşlar tak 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 tak. Evet arkadaşlar biri gitti, biri gitti kardeşim. Sıra öbüründe. Gel bakalım buraya. İş adamı köy zombisi.
Gel buraya, ben iş adamı zombi, seni geberteceğim.
Ha gebertirsin, gel bakalım buraya gel. Gel lan buraya. Ha gel lan buraya. Sen kimsin de kimi gebertiyorsun lan? Al bakalım sana şöyle tı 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 tı. Hop evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bam. Şuradan şöyle. Hadi bakalım hadi.
Hadi birader hadi. Sen yaparsın abicim, yaparsın. Hadi birader.
Evet arkadaşlar ikisinin de işini bitirdik. Hadi bakalım bunları da ben bir alalım arkadaşlar. Gel kardeşim gidiyoruz.
Hadi birader gidelim vallahi ya. Sonunda be, bitirdik bütün zombilerin işini. Sırf sadece kral zombi kaldı, onu da bir dahaki bölümde.
Aynen öyle arkadaşlar. Kral zombiyi de bir dahaki bölümde. Evet gördüğünüz gibi videomuzun da yavaş yavaş arkaya gördüğünüz buraya bunu kapattık. Buraya da bunu kapatalım hemen şöyle hop. Evet arkadaşlar süper. Bütün köyleri hapse attık zombileri, pardon.
Çıkart beni.
Beni de.
Beni de çıkart diyorum sana.
Yo çıkamazsınız. Hadi bakalım arkadaşlar videomuza burada son gelelim. Sizler arkadaşlar video ben Türk şu anda arkadaşlar sağ sol ikiler tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda sol ikiler tıkla ve diğer videolarına hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağda sol çıkan tıklayın. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.